Oh, oh.
Anne bu ıslak kek de mi yapsaydın ya?
Yeter oğlum yeter.
Oo, keke bak keke keke.
Elli mi? Çocuğun arkadaşı için bu.
Baba ne yapıyorsun? Ne elliyorsun ya?
Oğlum senin bir tane arkadaşın gelmeyecek mi? Ha, koca kek. Ne var bir parça alsam?
Biz yiyoruz, genciz biz. İştahlıyız, yiyoruz.
Yahu çocuk 25'ine giriyor. Neredeyse ilk defa eve bir arkadaşı geliyor Kadir. Heyecanlanıyor yavrum. Gitme üstüne.
Ne öyle dedin ki sen şimdi? Niye küçükken ne gelmiyor muymuş? Öyle diyordun. Bebekken gelmiyor muydu?
Geliyordu yavrum, geliyordu.
3 yaşına kadar. Ondan sonra hiç kimse yüzüne bakmadı senin.
Yapma şimdi çocuğun yanında.
Harbiden niye öyle oldu ya? Aha.
Ah, koş yavrum, koş, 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 koş.
Abi hoş geldin, buyur.
Aa! Nereden çıktı lan bu? Almam ben bu herifi içeri. Ana! Ulan bunlar benim takım. Allah cezanı vermesin mi? Şu takımları soktuğu hale bak.
Lan Sabri ya, dışarıda insan gibi buluşalım demiştim ya.
Ben de gidiyorum o zaman. Ben de gidiyorum, bir daha da gelmiyorum ben eve.
Ah! Kadir, vallahi delirtme beni. Bir tanecik oğlum var benim. Yavrum, hadi çıkart patiklerini. Kıvanç yüzlüm benim. Hadi geç otur arkadaşınla içeri.
Ya Kadir abi ya. Vallahi hayret bir şeysin ha. Mahallenin en sosyal, en şeytan tüylü, en yakışıklı adamıyla arkadaşlık ediyor oğlum. Ya sevinceyle konuşuyorsun be abim. Gel Kıvanç kardeşim.
Bekle. Allah.
Abim şimdi korunaklı şık bir kap şart. O olacak. Onun üstünde de böyle içindekiler falan yazacak. Kalori değerleri falan içindekinin. Onlar şart abi.
Allah Allah ya. Bravo lan Sabri. Ya senin bu konudaki bu engin bilgin vallahi beni dumura uğratıyor ha.
Ben bir ara üçüncü kuşak kahveci olacaktım da abim. Peder şey yapmadı ya. Sermaye koymadı yani.
O ne lan öyle? Karateci dükkanı mı?
Yok abim. Yeni nesil kahvecilere öyle deniyor. Ama ben sırf kahve değil, böyle salatadır işte, sandviçtir falan onları da yapacaktım. Oradan biliyorum yani.
Heh, tam yapacağımız o işte, tam.
Ben her türlü varım abim.
Ya oğlum iyi de. Ya sen tek başına yapmak istemişsin, peder sermaye koymamış. Şimdi ben ne yapmaya kalkacağım? Hayatta para vermez ki.
Ben o işi çözeceğim abi, sen rahat ol.
Ya oğlum Sabri vallahi katakulli istemiyorum bu kez ya. Abime de söz verdim. Yemin ederim rezillik çıkmasın bu kez.
Abi sen rahat ol, ben çözeceğim diyorum. Benim farklı para kanallarım var.
Diyorsun ha?
Evet.
İyi. Hayırlı olsun hadi ortak.
Hayırlı olsun ortak abi.
<laughs> Lan bunun şeyinden var mı ya şu ıslahından?
Ya bak yap dedim ya. Ya yap demedim mi ben sana? Ya yap dedim ben sana ya. Aynısını dedim abi ya.
Tamam oğlum bağırma lan, kovduracağım beni şimdi ya, tamam.
Ya abi ama ben dedim aynı ıslak yap dedim ya.
Ya tamam bu da güzel, bunu yeriz. Bu da böyle olsun.
Abi dedim ona ben ama ya.
Olsun olsun.
İştah falan kalmadı ha.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?